Efendim Kur'an Yolu devam ediyor. Fatiha suresini konuşuyoruz değerli hocalarımla birlikte. Hocam 7 ayet hamd ile başlıyor. Ayeti kerimeler ve kulun Allah ile olan ilişkisini düzenliyor. Hem bir dua hem de kulluk öğretisini özetlendiği ayeti kerimeler. Her birinde çok derin anlam ve manalar var. Yani kulun her gün 5 vakit namazda okumasında da pek çok hikmetler barındırsa gerek. Adeta Cenab-ı Hak sanki bu sureyi esasları her mümin bellesin, iyice hıfzetsin, hayatına yansıtsın arzulamış ki günde 5 vakit namazda her rekatta bu sureyi okuyoruz, tekrar ediyoruz.
Evet.
Sanki yani bir anlamda bizi istikamet üzere kılmak için inmiş bir sure gibi duruyor hocam.
Zaten tabii. Yani Es-seb'ul mesani tekrar edilen, mesani tekrar edilen, en çok tekrar edilen, en çok okunan sure tabii.
Evet. Sure, evet hocam.
Önemine binaen tabii.
Surenin en önemli hocam ayetlerinden bir tanesi de İhdinas sıratal müstakim ayeti kerimesi. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim üzere daim eyle diye bir dua cümlesi var burada hocam. Dua ayeti var. Şimdi bu ayetten tabi yani Müslüman namaz kılmak suretiyle zaten sırat-ı müstakimde değil mi ki Cenab-ı Hak bize burada tekraren bir dua ile bizi muhatap kılıyor hocam. Bunun hikmeti nedir, anlamı nedir?
Tamam. Şimdi ihdina sıratel müstakim, yani bizi doğru yola ilet. Sanki biz doğru yolda değil miyiz? Şimdi böyle bir soruya karşı bu tefsirler edimne ala ma kunna aleyhi. Yani bulunduğumuz işte devam ettir.
Hali üzere.
Bizi şey yapma. Hani ayet-i kerimede Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ya Rabbi bizi hidayete erdirdikten sonra kalbimizi eğriltme, değil mi? Bulunduğumuz hal üzere bizi devam ettir diyoruz. Şimdi sırat yol demektir efendim. Yollar çeşit çeşittir. Efendim inne hâzâ sıratî müstakîmen fettebi'uhu ve lâ tettebi'u sübüle feteferraka bikum an sebîlih. Değil mi? Benim dosdoğru olan yolum bu yoldur. Cennete giden, Allah'ın rızasına giden yoldur. Bu yola tabi olun, başka yollara tabi olmayın. Yoksa şaşırırsınız, yanlış yerlere gidersiniz. Yani ihdina sıratal müstakim, cennete giden, Allah'ın rızasına giden, efendim sıratallezine en'amte aleyhim dediğimiz peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salihlerin yolunda bizi devam ettir. Efendim, şimdi Allah rahmet eylesin, Üstad Necip Fazıl'ın bir beyti hatırıma geldi. Hırsıma ne şöhret yetti ne şan, dolaştığım, döndüğüm her nokta dünyadan nişan, bin bir yol ağzında kaldım perişan, yol tektir, bildim de tekleyemedim diye. Tek yol efendim, o da Allah'a giden yol. Çünkü yollar Çeşit çeşit. Şimdi ideolojiler, sistemler filan, efendim kafirin de kendine göre tuttuğu bir yol var.
Peki hocam doğru yol tek midir hocam?
Öyledir. Sırat-ı müstakim cennete giden yol.
Tektir. Evet.
Çünkü doğru tektir, yanlış çoktur.
Çoktur.
2 kere 2 4 dedin mi bu doğrudur. Ama <laughs> 5, 10, 20 dersen hepsi yanlıştır. Onun için şimdi çoğulculuk, pluralizm, şu bu falan filan deniyor ama tabii alternatif bir takım şeyler olabilir, nüans şeyleri ama ana yol şeydir. Evet. Allah'ın rızası, tevhid, değil mi? Cennet, varlığın anlamı bu bir istikamet yoldur. Onun için sırat-ı müstakim. Şimdi peygamberlerin yolu dedik. Onu Kerim Hocam işaret etti. Peygamberlerin yolu. Şimdi burada sırat-ı müstakim dediğimiz zaman bakın bu yol belirlenmiyor, belirleniyor. Bir de müstakim olmayan yol da belirleniyor.
Evet.
Gayril mağdubi aleyhim veleddallin.
Evet.
Onu soracak mısınız şeye?
Ona evet hocama soracağız hocam.
Ona girmeyeyim ben.
Biraz sırat-ı müstakime vurgu yapalım hocam.
Demek ki efendim gazaba uğrayanların, sapıkların yolu değil. Dosdoğru, aydınlık olan yol. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki Eteytukum bi beyda leyluha kenehariha. Kerim Hocam müthiş. Ben size efendim apaçık bir bembeyaz bir hakikat getirdim. Gecesi de gündüz gibi aydınlıktır. Bizim yol aydınlıktır. Efendim nurdur. Zaten lituhricen nas minez zulümati ile nur.
Zulümati ile nur.
Biz seni niye gönderdik? İnsanları küfür, inkar karanlığından iman aydınlığına. Değil mi? Onun için din aydınlıktır, nurdur. Bize kara ses, kara bilmem ne, ya kara iman nurdur, aydınlıktır. Bizim yolumuz aydınlıktır. Ama öteki yol çünkü sonu belli değil. Yani ateizm bir karanlık. Nereden geldiği belli değil. Bizim geçmişimiz de aydınlık, halimiz de aydınlık, geleceğimiz de aydınlık. Biz nereye gideceğimizi biliyoruz. Ama ölüm onlar için bir kara delik, hiçlik, yokluk. Onun için efendim Tolstoy'un bir şeyi var. Ben ilginçtir. Tolstoy'u bayağı inceledim. Orada bir cümlesi hoşuma gidiyor. Ölümle ölmeyen hakikat var ya, efendim daimi ebedi olan. Onun için böyle Yunus'un yolu, Mevlana'ların, peygamberlerin yolu, efendim boyandım rengine, solmaz amayruk, yandım aşkına, ölmez amayruk.
Evet.
Solmazlığın ve ölmezliğin, ölümsüzlüğün, ebedi hayat, oraya giden yol müstakim, dosdoğru olan yoldur.
Yani ebedi mutluluğa, saadete götürür. O zaman evet.
İnhiraf yoktur, sağa sola sapma yoktur. Onun için her İslam'ın dışındaki her şey, evet yani külliyen filozofların, onların bunların söylediği yanlıştır demiyorum. Ama diyelim ki gerçek vahyin aydınlığında, vahyin aydınlattığı yol Doğru yoldur. Evet. Çünkü öbür ideolojiler insanların akıllarına, duygularına, heveslerine göre çeşitli olabilir. Ama Allah'ın ve kulil hakku min rabbik değil mi?
Evet.
Gerçek Rabbin gösterdiği yoldur. Dosdoğru yolda odur.
Bir de evet. Bir de hocam o yol hem insana bu dünyada mutluluk ve huzur veriyor hem de öteki dünyada sonsuz saadeti sağlıyor.
Evet, burada gidebilmek bütün mesele. Zaten özü bakın nedir şey? Festakim kema ümirt değil mi? Emredildiğin gibi dosdoğru git. Efendim bir de efendim sırat-ı müstakim dediğimiz efendim sümmestakamu değil mi? Rabbunallah sümmestakamu. Rabbimiz Allah deyip dosdoğru hareket etmek. Evet. Dinin esası da böyle yamukluk yapmadan dosdoğru hareket edebilir.
Evet, evet.
Doğruluktur, istikamettir.
Yani Müslümana da bir
Bu çok hassas olduğu içindir ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu duayı çok yaptığı ifade ediliyor.
Evet.
Allahümme ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım beni dinin üzere sabit kıl. Yani burada ihdina sıratal müstakim hocam biraz önce güzel açıkladı. Yani ayağımızı sabit kıl. Demek ki kayma ihtimali var.
Evet.
evet.
Dosdoğru yol bir. Allah'ın gösterdiği yol bir. Tekil olarak kullanılmış Kur'an-ı Kerim'de. Ama diğerleri sübül, yollar. Demek ki dosdoğru yolun dışında bir sürü çıkmaz sokak var. Bir sürü eğri büğrü yollar var.
Evet, evet.
İnsanları kötü yola, günaha sürükleyen, sapıklığa sürükleyen, zulme sürükleyen yollar var.
Bir de hocam burada imanla amel birlikte buyurun hocam.
Bir de var ya, bir affedersiniz o şeyle ilgili efri aleyna sabran ve sebbit akdamena değil mi?
Aktarma.
Üzerimize sabır yağdır, ayağımızı da sabit sabit kadem diyoruz ya. Hani pergelin bir ayağı sabit, ötekiyle dünyayı dolaşma bir metafor var ya.
Yani hocam insan inandım demekle, yani ben Müslümanım demekle kendisini garantide görmesin. Önemli olan inandım deyip imanla birlikte hayatı yaşamak, o istikamet üzere olmak. Asıl mesele budur.
Evet, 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 evet.
Ona işaret var ayet-i kerimede.
Mesele o. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amanna ve hum la yuftenun değil mi?
Evet.
Ve imtihandan geçeceksin. Bakalım gerçekten samimi misin? Ufak bir şeyde yol değiştiriyor musun? Satın alabiliyorlar mı seni? Bildiğin festakim kema ümirt. Bak bu beni ihtiyarlattı diyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Dost doğru hareket etmek. Bütün mesele bu. Resulullah Efendimizin hayatında ufak bir eğrilik görselerdi bu din yıkılırdı. Onun için emin değil mi? Kendisine güvenilen insan, dosdoğru hareket eden insan.
Yani şu ayette var ya hocam, o da bu manada estağfurullah ve minen nâsi men ya'budullah ala harfin.
Hafin, evet.
Sanki bir yar kenarında yürüyormuş gibi Allah'a ibadet eden kimseler var. Yani anlık, yani anlık kayması
Sınırda.
Evet.
anlık, sapması anlık, günaha bulaşması anlık.
Evet.
Onun için gerçekten Fatiha bu manada çok büyük bir insanlara kılavuzluk ediyor.
Kılavuzluk ediyor hocam. Değerli hocam, Kerim hocam, şimdi tabii sırat-ı müstakim üzere olmak önemli. O duayı yapıyoruz ama Cenab-ı Hak bir başka tehlikeye daha ayeti kerimede dikkatimizi çekiyor. Gayril mağdubi aleyhim ve la zalin. Yani gazaba uğrayanlar ve delalete uğrayanlardan bahsediliyor ayeti kerimede. Bu vurgu neden var ve bu dalalete uğrayanlar ve gazaba uğrayanlar kimlerdir?
Tabi orada mümin dua edecek. Namaz kılan insan Rabbimizin emrettiği şekilde ihdina sıratal müstakim derken sıradallezine en'amte aleyhim, kendilerine lütufta bulunduğun kimselerin yoluna bizi ilet diye dua ediyor. Ve gayril mağdubi aleyhim, yani üzerlerine gazap edilenlerin ve sapanların yoluna değil. Orada gayrı sırat-ı mağdubi aleyhim şeklinde bir takdir var Arapça şeyine göre. Şimdi burada genelde tefsirlere baktığımız zaman da gerek dirayet tefsirine gerek rivayet tefsirlerine yazılan bütün tefsirlere baktığımız zaman da bu üzerlerine gadab edilenlerin Yahudiler olduğu ifade ediliyor. Şu ayet delil getiriliyor. Estağfirullah. Kul hel unebbikum bi şerrin min zalike mesubeten indallah. Allah katında işte cezalandırma bakımından en şerlileri sana haber vereyim mi? Size haber vereyim mi? Allah'ın üzerine gazap ettiği, lanet ettiği, Allah'ın maymunlara ve domuzlara çevirdiği kimseler. Şimdi burada bundan hareketle üzerlerine gazap, öfke duyulanların, çünkü vegaletil yehudu yedullahi mağlule ve lu'inu bima galu. Ya Allah diyorlar eli bağlı, cimri. Yahudiler böyle iddiada bulunuyor. Ayette ona cevap veriyor. Bu sözlerinden dolayı onlar lanete uğradı şeklindeki ayetleri delil getirerek üzerine gazap edilen kimselerin Yahudiler olduğu ifade ediliyor. Velat dâlin sapıtanların da Hristiyanlar olduğu. Hatta şu ayeti delil getiriliyor. Ya ehle kitab la taglu fi dinikum gayral hak. Hak dışında dininizde aşırı gitmeyin.
Aşırı.
Ve la tettebi ehvâ gamin kad dallu min qablu adallu kesiran. Yani sapan, sapıtan kavimlerin yoluna uymayın, onlara tabi olmayın. Şimdi gerçekten bununla birlikte Kur'an-ı Kerim'de bir mümini kasten öldüren kimsenin de gazaba uğradığını, Allah'ın gazabına, öfkesine uğradığı ifade ediliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'e inanmayan, Kur'an-ı Kerim'i inkar edenlerin de febâ'u bi gazabin alâ gazab. Öfke üzerine öfkeye tabi oldular şeklindeki ayette de yine savaştan kaçan kimselerin de gazaba uğradığı, yani bir cihat sahasından efendim cepheden kişi kaçıyor. Onun da gazaba uğrayacağı ifade ediliyor.
Yani Kerim Hocam burada affedersiniz. Yani bütün Yahudiler hepsi lanetlidir. Bütün Hristiyanlar hepsi Bunların da kademe kademe bir leysü seva değil mi? Hepsi aynı şeyde değil. Yani o yanlış düşünce üzere olanlar. Şimdi bugün tabii evet.
İşte oraya geleceğiz hocam. Şimdi genelleme tabii tefsirlerde böyle bir kere. Yani tefsirlerin <laughs> %90'ı bu şekilde.
Evet.
Ama kimi tefsirlere baktığımız zaman da bu biraz önce yaptığım açıklamalar var. Yani sadece Allah'ın gazap ettiği ve lanete uğrayan kimseler, mesela bir mümini kasten öldürene de lanehullah diyor Cenab-ı Hak. Yani Allah ona lanet etti diyor. Dolayısıyla burada sapan saptıranlar kim olursa olsun ve
Evet. Irkı, cinsi
Evet.
evet bu anlamda haktan yüz çevirenler, Kur'an'ı inkar edenler, Allah'ın gazabı, öfkesi onların üzerinedir şeklinde genel bir tefsir anlayışı da var.
belirlenmeksizin herkes.
Her ikisini düşündüğümüz zaman da demek ki doğru yoldan sapan, insanlara saptıran ve bu anlamda hakkın önüne gelerek haktan insanları çevirenlerin bu kapsama girdiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da ama bu hususta hadisi var.
Hocam önceki ayetle de bağlantı. Evet.
Hadislerde de soruluyor. Ya Resulallah bu mağdup kim? Yani üzerine gazap edilen, öfkelenilen ve sapanlar kimdir? Bunlar ehli kitap mıdır yoksa ya kim olacak diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Onlardır diye bu şekilde hadiste var. Ama bugünkü konjonktüre baktığımız zaman da gerçekten dünyada fitneyi, zulmü, fesadı, dünyanın sistemini efendim hem düzenini bozan büyük ekseriyetin kimler olduğunu da bugün değerlendirmemiz lazım, düşünmemiz lazım.
Yani Hazreti İsa Allah'ın oğludur demek sapıklıktır değil mi?
Evet.
Efendim Yahudilerin söylediği gibi biz seçilmiş milletiz, başkaları insan değildir demek o da gadaba efendim maruz kalmayı gerektirir. Şey bu zihniyet meselesi bu tabii. Şahıs meselesi değil.
Evet.
İnsan olarak değil, zihniyet olarak böyle.
Hatta bir Yahudi haham diyor ki çocuk öldürmek vardır bizde diyor.
Evet.
Çünkü diyor bu ayağın bastığın yer Yahudinindir, bizimdir diyor. Vaat edilen topraktır. Bu topraklara sahip olmak için yaşlıları da öldürmek, çocukları da öldürmek, ya böyle bir hak kitabı olmaz.
Her yol mubahtır diyorlar. Evet.
Evet.
Tahrif edildiğini Kur'an-ı Kerim zaten beyan ediyor.
Evet.
Demek ki bu grubun içerisine Allah'ın hakkı, hakikatin önüne geçen, Allah'ın dininin tebliğine mani olan, bu anlamda insanlara zulmeden, insanları katleden herkes giriyor.
Kim varsa evet. Herkes giriyor belli bir ırka mahsus olmamak üzere.